Dışarıdan her ne kadar minnoş, tatlı, şeker, yanakları sıkılası dursam da aslında içimde hiç durduramadığım, şarıl şarıl bir ırmak gibi akan, bence Lazlıktan ve kısa boylu olmaktan kaynaklı bir sinir var. İşte bugün sizlerle sinirlendiğim bir takım şeyleri konuşacağız. Selamlar çok sevgili YouTube efendim. Aslında giriş konuşmasından da anlayabileceğiniz gibi bugün sizlerle önemli bir konu hakkında konuşacağız. Beni sinirlendiren bazı şeyler. <laughs> Biliyorum dışarıdan çok tatlı gözüküyorum. Çok şeker, çok yanakları sıkılası. Dünyada hiçbir şeye kızmıyor, hiçbir şeye sinirlenmiyor. Herkes sanki kucaklamak istiyor gibi gözüküyorum. Ama öyle değil. Öyle değil işte, anladınız mı? Tam tersine ben böyle içimdeki o sinirle, o öfkeyle, o minik minik küçük sinir harpleriyle birlikte aslında istersem o alevlenmeyle birlikte bir ocağı yakabilirim. Hatta bütün evreni yakabilirim. Ama ne yapıyorum? Bunların hepsini ya ağlayarak günlüğüme yazıyorum, ya gidiyorum psikoloğuma anlatıyorum, ya da bugün olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. Eğer diyorsanız ki ya ben böyle konuşmalı videoların hastasıyım, hastası. Ya biz sevdalanmışız be. Biz aşık olmuşuz yahu. Yahu bizim kalbimizde sana öyle bir ırmak akıyor ki o ırmak gidiyor bir denize varıyor. Orası bir okyanusa dönüşüyor. Açılıyor, kapanıyor <laughs> diyorsanız eğer efendim, lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarla benimle buluşmayı unutmayın. Tabii ki de ne yapacağız? Mesela bak şu anda tam video çekerken Enes'in araması. Beni <laughs> sinirlendiriyor. Tabii ki de bunları ne yapacağız efendim? Madde madde değerlendireceğiz. Bunlardan bu arada mantık aramayın herhangi bir şekilde. İşte ya üf, buna mı sinirleniyorsun, <laughs> buna mı kızıyorsun demek de beni sinirlendirir. Haberiniz ve bilginiz olsun lütfen. Ha bu arada madde madde dediysem bunlar böyle şey maddesi gibi değil. Hani işte en sinirlendiğimden en az sinirlendiğime giden bir madde değil de hani bildiğiniz beni sinirlendiren ufak tefek şeyler. Bu arada bu bir seri de olabilir. Çünkü sinirlendiğim <laughs> çok fazla şey var. Neyse, hazırsanız aslında bu videoyu çekmeme sebep olan şeyle birlikte başlayalım. Birinci şey, düşüncesinin çok kötü olduğunu bildiği halde bunu sesli bir şekilde dile getiren insanlar. Hemen açıklayacağım şimdi durumu, bekleyin. Son dönemlerde çok fazla böyle TikTok keşfetinde geziyorum. Sanki normalde hiç gezmiyormuşum gibi bahsetmem de inanılmaz <laughs> gerçekten ama son dönemlerde çok fazla TikTok içerisinde geziyorum ve keşfetime bir insan evladı düşüyor ve fikirleri o kadar kötü ki. Zaten bakın cümleye şöyle başlanıyorsa eğer o fikriniz kötüdür arkadaşlar. Bunu sesli bir şekilde gerçekten dile getirmenize gerek yok. Linç yiyeceğim biliyorum ama <laughs> ya benim o kadar kötü bir fikrim var ki ve ben bu kötü fikrin ne kadar kötü olduğunu, hatta bir sürü insanı tetikleyeceğini, bir sürü insanı sinir edeceğini, hasta edeceğini, böyle izlerken suratının şöyle olacağını, bak gösteriyorum o suratı size.
Hani bilir misiniz o surat, hani çok affedersiniz ama hani kakam var bakışı derim ben buna, hani Pelin Baynazoğlu lisanında bu böyledir, hani kakam var bakışı, şu bakış. Ha ya da karşımdaki mesela o kadar kötü bir şeyi söylüyor ya da söylemek üzere ki hani tuvaletim geliyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Abi şu düşündüğünüz kötü şeyleri Allah aşkına sesli bir şekilde dile getirmeyin ya. Ya size yalvarıyorum, rica ediyorum. Bak belki benim şu anda söyleyeceğim şey de çok kötüdür. Kötü bir fikirdir. Ama mesela ben bunun böyle olmadığını kendi içimde düşünüyorum en azından. Anlatabiliyor muyum? Ama siz kendi içinizde şunu diyecek kadar bunun kötü bir fikir olduğunu biliyorsunuz. Ya linç yiyeceğim biliyorum ama hani ben gene de bu boktan fikrimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Nefret ediyorum. Bakın yapmayın. Beni sinirlendiriyor. Beni sinirlendirmekle de kalmıyor. Böyle gerçekten ciddi manada hani bedenen saçımı başımı yoluyorum ben. Şaka değil ki bu. Keşke şaka olsaydı, biliyorum. Dışarıdan hiç öyle bir izlenim vermiyorum ama ben bir şeye gerçekten çok sinirlensem kafama vuruyorum <laughs> sert bir şekilde. Evde denemeyin ama bu benim çok fazla yaptığım bir şey. Kötü abi işte senin fikrin. Senin fikrin çok kötü. Yani senin fikrin hiçbir yerde söylenmemeli, anladın mı? Hadi sen bu fikri bak düşündün, tamam bak içinde düşündün bunu. Okey. İşte aynada kendi kendine bir söyledin. Okey. Gittin böyle bir kağıda yazdın bu korkunç fikrini. İşte ben şöyle şöyle düşünüyorum. Bok gibi de bir düşünce falan filan diye gittin yazdın. Hadi gittin bunu yakın çevrene de söyledin. Hiç utanmadın o korkunç fikrini söylerken. Ya bir de gelip bunu videoya çekiyorsun. Bunu salıyorsun internete. Senin bu korkunç fikrine biz de maruz kalıyoruz. İstemiyorum ya. Ya istemiyorum. Kötü fikrini içinde tutacaksın <laughs> ve patlayacaksın, anladın mı? Bize kanalize etmeyeceksin yani bunu. Şimdi aşırı derecede alakasız ikinci maddeme geçiyorum efendim. Bir yere gittiğimde kolay gelsin dediğimde ya da işte ne bileyim <laughs> iyi günler dediğimde hiçbir şey denmemesi. Bu genelde bu arada çıkarken oluyor. Hani mesela girdiğimde kolay gelsin falan dediğimde bir sıkıntı olmuyor ama diyelim ki sordum. Tamam dedim ki vitrindeki ayakkabının otuz yedisi var mı dedim. Yok hayır otuz yedisi yok, işte otuz sekiz otuz dokuzu var dedi diyelim ki bana. Ben diyorum ki tamam o zaman çok teşekkür ediyorum, kolay gelsin diyorum. Böyle bir sessizlik oluyor ya. Dönüp şey demek istiyorum. Neden teşekkür ederim demedim. <laughs> Ya bakın bu bazı mesela şey çok büyük büyük mağazalar var ya, biliyorsunuz işte bunların hepsi bir sürü bir sürü var. Şimdi hepsini tek tek adını sayamayacağım, kusura bakmayın ama oraya gittiğimde de oluyor. Mesela diyorum ki bunun S bedeni var mı diyorum. Var diyor. Tamam ne yapacağım mesela ben? Tam varsa o zaman yani getirtir misin? Reyonda yok demek ki ki ben gelip sana soruyorum onu. Var mı yok mu <laughs> diye. Aslında oradaki amaç var mı yok mu demek, bir şey demek. Ya da mesela işte diyorum ki ya tamam o zaman teşekkür ederim diyorum ya da mesela diyor ki yok. Tamam teşekkür ederim diyorum. Neden bana bunu yapıyorsun? Bana bunu niye yapıyorsun? Ben sana ne yaptım ya? Sana bir kötülüğüm mü dokundu? Tavuğuna kış mı dedim? Ailene mi zarar verdim? Ne bileyim bir zararım mı dokundu? Hani orada sana böyle bıçak çekmişim gibi sanki neden bana Falan yapıyorsun. Niye ya? Çok sinirlendiğim bir konu bu. Hatta bazen de şimdi ben şeyi hiç sevmiyorum, tamam mı? Böyle giyinip kuşanıp da alışverişe gitmeyi sevmiyorum. Ben alışverişe kardeşim haşufmanımla giderim. En kolay çıkacak şeylerle giderim. Çünkü sevmiyorum o kabinde böyle seksen saat böyle kat kat giydiğin şeyi böyle işte yok onun fermuarını açayım, öbürünün bilmem neresini açayım, şunu şöyle yapayım falan. Ben sevmiyorum. O yüzden ben altıma giyerim bir tane haşufman, üstüme giyerim bir tişört ya da kazak, giderim alışverişime. Benim tipimi bir şeye böyle benzetemiyorlar. Tabii öyle olunca. Sorduğumda ekstradan benimle muhatap olmuyorlar bazı mağazalarda. Mesela ona da çok ayar oluyorum. Hayırdır? Sahibi misin? Sahibi misin oranın? Ha? Sen sahibisisin da biz bunu bilmiyor muyuz mesela? Bu bilgi bize mi iletilmedi? Bize mi gelmedi yani bu bilgi? Niye böyle bana bir tavırlarda böyle şey falan yapıyorsun yani? Buyurun, yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Ya da ama bana beni <laughs> Tamam hadi bu iyi günler mi iyi günler, tamam hadi bak oraya kadar okey olduk, tamam mı? Ama gerçekten biliyorum bak sevgili mağaza müdürleri, bunu siz yapıyorsunuz. Size de tepeden mi geliyor, ne yapıyor ne diyor bilmiyorum. Kardeşim bak biz şunu sevmiyoruz. Orada boş boş gezinirken böyle birinin bana gelip de yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Ne bakıyordunuz demesini ben sevmiyorum. Sevmiyorum. Soralım, yüz kişiden doksan dokuzu da bunu sevmiyordur. Hatta orada yanımıza gelen kişi de bunu sevmiyor. Niye bunu yaptırıyorsunuz ya insanlara? Ya bıraksanıza, ben giriyorum. Ben bomboş bakmak istiyorum ya. Bomboş bakmak istiyorum kardeşim. Bakamaz mıyım? Yasak mı var? Kira mı var? Niye yanıma geliyorsunuz? <laughs> Gelmeyin be. Ya gelmeyin, istemiyoruz, istemiyoruz. Bak sevgili mağaza müdürleri, size bir kez daha sesleniyorum. Beni iyi dinliyor musunuz şu an? İnşallah iyi dinliyorsunuzdur. Yani size de eğer yukarıdan geliyorsa şunu söyleyin. Ya bunu Türkiye'de biz yapmayalım. Çünkü Türk halkı bunu sevmiyor. Bakın bu Türk halkının kanayan bir yarasıdır. Aslında ben şu anda o yaraya tuz bastığımı da biliyorum. Sevgili Türk halkı, merak etmeyin. Bu konuyu da ben çözeceğim. Siz bekleyin şimdi. Ben buradan iletiyorum. Alacaklarım <laughs> mesajı bekleyin. Ulusa sesleniş. Durun. <laughs> Ya gerçekten bak, bir şeye ihtiyacımız olursa, eğer ki bir şey arıyorsak zaten biz gideriz söyleriz. Öyle bir milletiz biz, biliyor musunuz? Yani öyle bir milletiz. Ya kardeşim biz bomboş gezmek istiyoruz ya. Ben bomboş girmek istiyorum içeriye. Öylesine bakmak istiyorum. Bu ne lan, bir şey uçtu üstüme. Öylesine boş boş gezmek istiyoruz ya. Bakmak istiyorum. Durup durduk yere belki gireceğim sadece. Ama hemen şöyle bakacağım ve geri çıkacağım ya. Ya gelmeyin be yanımıza. İstemiyoruz. <laughs> Çok mu zor? Bununla birlikte sanıyorum ki üç oldu değil mi? Şu ana kadar listemi sayıyorum hemen. Birincisi bok gibi fikri olduğu halde, bunu bildiği halde sesli bir şekilde dile getiren insanlar, kamuoyunu açan insanlar. İkincisi bir yere girdiğimde işte teşekkürler, iyi günler, kolay gelsin dediğimde çıkışında bana hiçbir şey denmemesi. Ve üçüncüsü yardımcı olabileceğim bir şey var mı denmesi bana bir şeye bakarken ederken. Bakın bunlar küçük küçük şeyler ama toplanıyor, birikiyor ve bende bir sinir stres hali olarak çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Eğer sizde de varsa böyle şeyler bu arada yorumlara yazın yani. Mesela benimkiler çok boktan olabilir yani. Biraz da sizinkilere bakalım. Bakalım sizinkiler nasıl? Ya da aynı fikirde miyiz merak ediyorum yani açıkçası.
Üçüncü sırada sanırım benim bak bu dünyada en ayar olduğum, benim böyle bütün o sinirimi alıp toplayıp böyle beynimin üzerinde attıran şeylerden bir tanesi üç değil dört. Dördüncü bak düşün, sayıları bile unuttum yani, nerede olduğumu bile unuttum. Ben o kadar tartı insanlar. Nedir tartı insanlar? Tartı insanlar şudur. Mesela atıyorum yolda yıllar sonra bir arkadaşınızla karşılaştınız ettiniz. Bu liseden olur, üniversiteden olur, ilkokuldan olur, carttan olur, curttan olur, mahalleden olur. Hiç fark etmez. Arada kameramın ışık ayarı oynuyor bu arada. Kusura bakmayın, o benden kaynaklı değil. Merhaba, ne yapıyorsun diye böyle bu insanın yanına gidiyorsunuz. Ya da işte o sizin yanınıza geliyor. Aa ne yapıyorsun, iyi misin diye. Sonra aniden sana şu cümleyi kuruyor. Ay ne kadar kilo almışsın, tanıyamadım. Ya da ne kadar kilo vermişsin. Aa bir an seni görünce <laughs> dedim karşıdan gelen bu zargana kim? <laughs> Sorduk mu ya sen? Sen tartı mısın güzel kardeşim? Sen tartı mısın? Ben tartıya çok çıkmak istersen merak etme, evde var. Ben çıkarım. Kilo mu aldım, kilo mu verdim? Cartla ben bilirim zaten. Sana soran olmadı yani. Anlatabiliyor muyum? Ya da böyle akraba. Allah'ım bunu akraba deyince bak <laughs> daha da çok sinirleniyorum. Sezdiniz değil mi o art niyeti? Özellikle bu bu arada kilo aldınız diyelim ki daha sonrasında verdiniz. Bu arada kilo aldığınızda da sürekli böyle bir şey muhabbeti var. İşte çok kilo almışsın. Ay çok kilo almışsın. Sen ne güzel zapzayıf incecik bir kızdın. Ne oldu sana? Falan yapıyorlar. Daha sonrasında da diyelim ki kilo verdiniz. Oldu bu oldu. Spor yaptın. Yediğine dikkat ettin. Ya da başka bir şey oldu. Bambaşka bir şey oldu. Aşırı kilo verdin. Tamam, görünce şu cümlenin kurulmasından da nefret ediyorum. Kilo vermişsin. Ne kadar güzel olmuşsun kilo verince. Sana ne lan? Sana ne? Ben kiloluyken de çok tatlıyım. Zayıfken de çok tatlıyım. Sana ne? Sana mı sorduk? Allah aşkına şu şey huyunuzu bir bırakın. Bak bunu yapan varsa da gerçekten ben nefret ediyorum. Söylemeyin. Söylemeyin ya. Ben şahsen istemiyorum. Beni çok sinirlendiriyor. Ben karşımdakini de böyle şey yapmamak için kendimi biraz zor <laughs> tutuyorum yani açıkçası. Hatta bazen tutamıyorum. Ya birkaç kere bunu söylediğim ettiğim de oldu. İşte kilo vermişsin, ne kadar güzel olmuşsun <laughs> falan dendiğinde e, yo önceden de güzeldim, şimdi de gayet güzelim dediğim birkaç insan da oldu. Şu anda bu videoyu izliyorlarsa da kendilerini biliyorlar. Hiç de pişman değilim size bak onu dediğim için. Hiç pişman değilim. Size sormadık. Anladın? Ben sana diyor muyum mesela seni gördüğüm gibi? Sana herhangi bir yorumda bulunuyor muyum? Bulunmuyorum. Ulan gördün beni. Merhaba de, nasılsın de, hayat nasıl gidiyor de. Defol git be. Ulan defol git ya. Sen Sağlık Bakanlığı mısın? Ha? Sen kimsin? Sen nesin? Obeziteyle mücadele vakfı mısın sen? Sana mı sorduk? Sana sorarsam ben eğer dersem ki ben kilo almış mıyım? Ben kilo vermiş miyim? Hadi o zaman söyle fikrini. Ama sana fikrini sormuyorum. Sana kiloluyken güzel miyim? Ay zayıfken çirkin miyim? Kıvrımlarımla iyi miyim? Selülitlerim nasıl falan sana sormuyorum. Sormuyorum. Sen de o yüzden bana fikrini belirtme. Senin fikrinin benim hayatımda hiçbir etkisi yok. Sadece pardon tek bir etkisi var. Beni böyle cinnet ediyorsun. Beni böyle sinir hastası ediyorsun. İşte ben de burada oturup car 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 kaç dakika konuşuyorum. Gerek yok, yapmayın ya. Üf.
Yapma be. Hadi hadi. İşine bak. İşine bak. <laughs> Şimdi biraz daha sosyal medyadan ilerlemek istiyorum. Kaçıncı maddemize geldik? Beşinci maddemize. Şimdi son dönemlerde özellikle benim TikTok keşfetimde önüme böyle Hermes'ten, Chanel'den, işte ne bileyim böyle başka başka Prada'lardan, Gucci'lerden falan alışveriş yapan insanlar düşüyor. Tamam mı? Ama ne alışveriş yani? Ne alışveriş? Bu insanların ne iş yaptıklarını söylememesi beni delirtiyor. Ya söylesene ne iş yaptığını ya. Desene ne bileyim fabrikam var de. Ben burada aslında çok ünlüyüm de. İşte şurada çalışıyorum de. Burada çalışıyorum. Ama söyle güzel kardeşim ya, ben senin ne iş yaptığını kendi hayal dünyamda kurmak istemiyorum ya. Babam zengin de, anam zengin de, tarla kaldı de. Bir şey de ama ya niye söylemiyorsunuz ne iş yaptığınızı? Ben kendi içimde meraktan kuduruyorum. Aldıklarını göster. Bir belki biz de almak istiyoruz ya. Belki biz de o işi yapacağız. Niye bize söylemiyorsun? Belki biz de girmek istiyoruz oraya. Ha? Ne belli? Söylesene bize de ben bu iş yapıyorum, şu iş yapıyorum, bu sayede bu kadar para kazanıyorum. İşte o sayede de bunu alıyorum, şunu alıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ya biz de alalım ya. Rakip mi çıkacağız sana? <laughs> Rakip mi çıkacağız? Zaten çıkamayız. İstesek de <laughs> yapamayız. Sen merak etme. Ama söyle ya. Ben kendi içimde, kendi kafamda kurmaktan, gece başımı yastığa koyduğumda TikTok keşfetimdeki o kız ya da o adam ne iş yapıyordu demek ben istemiyorum ya. Ben bu merakların hepsinin giderilmesini istiyorum güzel <laughs> kardeşim lütfen. Bize ne iş yaptığını söyle. Rica ediyorum. Bak beni sinirlendiriyorsunuz. Söyle ya açık açık. De ki ben şu iş yapıyorum. Ben bu işi yapıyorum. Ya ne iş yapıyorsun? O zaten benim hiç umurumda değil senin ne iş yaptığın. Bana ne? Ya ne iş yaptığın umurumda değil derken hani şöyle umurumda değil. Yani merak ediyorum ne iş yaptığını. Bu kesinlikle, ama kötü bir şey yapıyorsan ya söyle ya. Söyle, kime göre kötü, neye göre kötü? Bana göre kötü olmaz yüksek ihtimalle ve ben merak ediyorum. Vallahi kendimi bazen de nüfusumu kullanarak ya sen ne iş yapıyorsun <laughs> yazmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Bakın bu videoyu izleyip de üstüne alınan varsa Allah aşkına bana ne iş yaptığını yazsın bak, rica ediyorum ya. Vallahi merak ediyorum güzel kardeşim. Sağa sola sorup soruşturuyorum. Arkadaşlarıma soruyorum. Belki bir tanıyan eden hani bir bağlantısı olan vardır diye. Yok, söyleyin ya. Çok merak ediyorum. Mavi tikli hesabımdan <laughs> ya selam nasılsın bayılıyorum sana. Bu arada ne iş yapıyordun <laughs> yazmak istemiyorum. İstemiyorum. Açık açık siz söyleyin lütfen. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beşinci maddemiz şimdi sosyal medya ile alakalı olduğu için ben altıncı maddede de gene e, sosyal medyadan girmek istiyorum. Bakın bence bu da Türkiye'de çok insanları sinirlendiren bir mevzu. Hatta bence bu dünya genelinde insanları sinirlendiren bir mevzu. Ama Allah kahretmesin, bizim bütün meraklarımızdan, bütün merak duygumuzdan faydalanıyorlar. Part ikide buluşalım. Altıncı madde. Beni çok sinirlendiriyor. Öyle böyle sinirlendirmiyor. Biliyorum güzel kardeşim, seni de sinirlendiriyor bu konu. Kahvemi içeyim.
Duygularım kadar sert şu anda bu kahve. <laughs> Bak şimdi güzel kardeşim. Sen sadece mesela bir ruju deniyorsan eğer, bir işte dudak kombosu deniyor ya da ne bileyim başka bir şey yapıyor, ediyor. Bu konuda en çok en sevdiğim insan kim biliyor musunuz bu arada, bunu da söyleyeyim. Bakalım gerçekten oluyor mu? Anladınız değil mi o insanı? En çok o kişiyi seviyorum. Çünkü asla beni part ikiye bırakmıyor ya. Asla beni haf- haftalar sonrasında yapılabilecek bir şey mesela yapıyor, ediyor. Bekliyor abi. üç hafta bekliyor, sonucunu alıyor, sonunu ekliyor, öyle paylaşıyor. Bayılıyorum o kıza. Bak şu an adını hatırlamıyorum benim için. Bakalım gerçekten oluyor mu insan? Ama bakın o insana bayılıyorum. Hatta bence gidin onu takip edin. Ondan başka da hiç kimsenin bir denediğine bakmayın. Bakın benden size tavsiye. Bunu şimdi böyle yapıyoruz, bekletiyoruz. Part ikide görüşelim. Hayır görüşmeyelim ya Part ikide. Ya görüşmeyeceğim Part ikide. Evet merak edip giriyorum ama istemiyorum ya. Ya istemiyorum şunu. Sonuna eklemek çok mu zor ya? Ya ne bileyim sabaha sonuç verecek bir şeyse bize sabaha çek lan o videoyu. Sabaha çek de koy. Bak çok sinirleniyorum gerçekten. Yapmayın güzel kardeşim, yapmayın. Bak ne olur ya. Şu anda bile öyle bir kadınım biliyor musunuz? O kadar sinirleniyorum <laughs> yani bu konuya. Size küçük gibi geliyor olabilir. Ama beni o esnada böyle o kadar sinirlendiriyor ki bu mesele. Hatta geçtiğimiz günlerde bunu aslında ben Instagram'da da anlatmıştım. Ben de gene bir saçımı sarmıştım. Hani ben fotoğrafı çoktan çektiğim ettiğim için hani ne yazık ki sabaha kadar da beklemesi gerektiği için evet part ikiye bıraktık. Bak hala daha bu konuda da bu arada vicdanım rahat değil. Kalbim acıyor, kalbim part ikiye bırakmıyorum. Bir de bir konuyu anlatırken şunun yapılması. Ulan on dakika sınırı yok mu lan TikTok'ta? İstesen on dakika boyunca anlatırsın, biz de dinleriz yani o meseleyi. Çok uzadı, part ikide görüşelim. Hayır. Gelmeyeceğim lan işte. Lan gelmeyeceğim lan. Dinlemeyeceğim anasını satayım, anladın mı? Meraktan kuduruyor. Bazen mesela inat yapıyorum. Gerçekten inat yapıyorum. Böyle anlıyorum böyle onun part ikiye kayacağını edeceğini. Hemen geçiyorum mesela videoyu. Hatta bazen diyorum ki engelle bu kişiyi diyorum. Bakma bu kişiye. Bu kişi bir daha bir şey atarsa görmeyeyim diyorum. O kadar beni sinirlendiriyorsunuz. Yapmayın güzel kardeşim. Bir şey anlatacaksanız uzun uzun anlatın. Bunun eğer ki part ikisi gelecekse, part üçü gelecekse, part dördü gelecekse hepsini bir anda çekin. Hepsini bir anda koyun. Ben ertesi günü beklemek zorunda olmamalıyım. Olmamalıyım. Ben sabırsız bir insanım. Sevmem. Ayrıca ben kendi kafamda da kurmak istemiyorum ne olduğunu bir de. Ben videoyu da beğenmiyorum hadi diyelim ki. Nereden bulacağım bir daha ben part ikiyi? Nereden bulacağım? Yok ki part iki. Yok part üç. Gelemem ki. Gelemem, yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen sizden rica ediyorum. Part iki videosuymuş, cartmış, curtmuş yapmayın. Hoş değil. Bu da hoş olmayan şeylerden ve beni aynı zamanda aşırı derecede sinirlendiren şeylerden bir tanesi. Yedinci sırada beni sinirlendiren şey bir insan değil, bir hayvan değil, kavun. Kavun beni çok sinirlendiriyor. Çünkü böyle benim herhalde bu dünyada en nefret ettiğim meyve. Ya meyve mi sebze mi zaten o da karpuza benzemek istiyor, benzemiyor. Ne bileyim böyle içi armuta benzemek istiyor, benzemiyor. Yani böyle kavun çok aşağılık bir meyve, <laughs> anlatabiliyor muyum? Kavunu hiç sevmiyorum. Yani bugün deseler ki bundan sonra dünya üzerinde kavun yok. Bakın ben şahsi olarak söylüyorum bunu. Ben mutlu olurum kardeşim. Ben gerçekten mutlu olurum. Çünkü böyle kokusu koku değil. Böyle ne bileyim bir tadı bir Böyle tadı bir garip. Kavun seven insanlar. Sizi yargılamıyorum. Tabii ki de sevebilirsiniz. Bu dünyada neleri neleri sevmiyorlar ki. Tabii ki de kavunu seveceksiniz. Bakın sizinle ilgili hiçbir problemim yok. Benim o kavun denen aşağılık meyveyle sorunum var. Anlatamıyorum. Bunu görünce mesela, bu kavunu görünce bile bak şu an bile bak bütün tüylerim diken diken oldu, sinirlendim. Böyle sinir oluyorum sana ya. Kokuna sinir oluyorum. Mesela bir ortamda kavun kesildiği zaman, yendiği zaman böyle şey oluyorum yani. Ne alaka ya? Senin burada ne işin var oluyorum? Sen karpuz musun ha? Sen çilek misin? Ya da sen erik misin? Senin burada ne işin var ya? Sen buraya hak etmiyorsun güzel kardeşim oluyorum. Mesela atıyorum bir yere gittiniz. Böyle mezeler var. İşte rakı içeceksiniz, makı içeceksiniz. Aniden kavun geliyor masaya. Ya istemiyorum ya, bir sor be. Ulan bir sorun ya. Bakalım acaba ben o meymenetsizi orada görmek istiyor muyum? İstemiyorum. İstemiyorum ya. Beni aşırı derecede sinir ediyor. Böyle çünkü kokusu da çok garip ya. Kesildikten sonra özellikle ve böyle kimisi böyle bunu iştahlı yiyor ya mesela. Ben anlam veremiyorum arkadaşlar. Kavunu nasıl seviyorsunuz lütfen? Bakın ben bunu sevmeyi denedim. İstedim ki kavunla aramızdaki bu negatif ilişki düzelsin. Yani ben ondan nefret etmeyeyim. Çünkü o öylesine bir meyve, anladın mı? Hani hayatına devam ediyor. Ben onun umurunda bile değilim. Kavun benim farkımda bile değil. Ama olmuyor ya. Ya olmuyor. Bunu görünce gerçekten ben ayar oluyorum, sinirleniyorum, istemiyorum. Mesela kavunla aynı ortamda bak nasıl kaşınıyorum kavun denince bile. <laughs> Sinirden kaşınıyorum bak, böyle burnum falan kaşınıyor. Böyle hapşırmak falan istiyorum. Şeyim de yok buna. Alerjim yok. Herhangi bir şekilde bir hassasiyetim yok. Hiçbir şeyim yok. Sadece sinirleniyorum. Beni sadece sinirlendiriyor. Özellikle böyle bir, bir kıvamı da var ya hani onun, böyle bir bir tatsız bir kıvam var. Hani böyle ağızda böyle dağılıyor mağılıyor gibi oluyor böyle. Ne bileyim ya. Üf. Çok gereksizsin. Seni sevmiyorum kavun. Beni çok sinirlendiriyorsun hatta. Hani seni sevmek sevmemekle de yetinmiyorum. Beni sinirlendiriyorsun. Dediğim gibi kavun sevenlerle hiçbir problemim yoktur. Ancak bilmiyorum bu kavunların kin tutma, işte ne bileyim intikam alma gibi özellikleri var mıdır yok mudur? Eğer böyle bir özellikleri varsa da ben başıma bir şey gelirse bundan kavun meyvesinin sorumlu olduğunu da burada belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. sekizinci sırada bak çok sinirleniyorum. Bak yapmayın. Lütfen rica ediyorum. Bakın rica ediyorum. <laughs> İstemediğim şey gerçekten çünkü. Instagram D M'sine sana bir şey söyleyebilir miyim yazılması. Söyle. Söyle, neyi bekliyorsun ki? Söyle, direkt olarak söylesene. Niye benim mesela anksiyetemi tetikliyorsunuz? Direkt olarak söyleyin ya. Ulan ben şimdi geride dönemem ki herkese. Herkese şunu da diyemem. Söyleyebilirsin de diyemem. Söyleyin ya direkt olarak. Ya bunu kibarlık için yapıyorsanız da yapmayın. Çünkü beni sinirlendiriyor. Bir şey söylemek istiyorsanız arkadaşlar Instagram D M'sinden bana direkt olarak söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Ben D M'lerimin gerçekten hepsini okuyorum. Hepsine cevap veremesem de edemesem de gerçekten hepsini okuyorum. Tek tek okuyorum. Eğer ki çok önemli bir konu varsa da e, oturuyorum. Elimden geldiğince ona cevap vermeye ya da çözüm üretmeye çalışıyorum. Lütfen bana gelip de bir şey söyleyebilir miyim? Ya da mesela bana sadece bak adımı yazanlar var. Neden? Niye beni panik mi etmek istiyorsun ha? Başarıyorsun. Haberin olsun, panik oluyorum. Bunu telefonda da yapan insan. Mesela benim çok yakın arkadaşlarım huyumu bilir. Ailem huyumu bilir. Yani çevremdeki herkes aslında huyumu bilir. O yüzden bana asla nasılsın işte mesela şey yapmazlar. E, nasılsın, iyi misin?
Bana nasılsın, iyi misin demeyin. Bana direkt olarak bir derdiniz varsa, söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin. Direkt olarak. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Yaz. E konuşsana o zaman. Ya da mesela sadece adımın söylenmesi ya da yazılması. Pelin. Ne var, ne var, ne var? Çok kötüyüm şu an. <laughs> Deme bana onu. Bana onu deme. Anladın mı? Bana direkt olarak. Mesela Çağatay her seferinde şunu yapar. Bana eğer ki bir şey söyleyecekse bu iyi bir şey olur, kötü bir şey olur. Ya da mesela geç bir saatte yazıyorsa, hatta hangi saatte yazarsa yazsın. Mesela Enes bunu yapar, Çağatay bunu yapar, annem bunu yapar, babam bunu yapar, ablam bunu yapar, Batuhan bunu yapar. Hani herkes bunu yapar hayatımdaki. Gerçekten herkes bunu yapar. Bana direkt olarak konu şu şu, böyle böyle, şöyle şöyle ya da mesela beni aradıysa şunun için aradım seni, panik olma der bana. Çünkü gerçekten bakın şaka yapıyorum sanıyor insanlar ama çarpıntım tutuyor. <laughs> Gerçekten çarpıntım tutuyor. Kimseye samimi gelmiyor olabilir bu ama çok samimiyim. Vallahi çok fena oluyorum. Çok sinirleniyorum. Yapmayın. Teşekkürler, iyi günler. Ya beni sinirlendiren bir ton şey var da hadi ben şimdilik en azından bunlarla bir girizgah yapmış olayım. Bilmiyorum, özellikle ben kavun konusunda çok fazla ters düşeceğimizi biliyorum. Ama sorun değil, dediğim gibi ben sizi kavun yerken de kabulleniyorum. Ben sizin mantıyı çatalla yemenizi de kabulleniyorum. Ben sizin pilavı da çatalla yemenizi kabullenmiş insanım. Yani farklılıklara hani o kadar saygılıyım. Anlatabiliyor muyum size? Ya da ben sizin pilava ketçap sıkmanıza da bakın razı oldum. Buna da okey oldum. Biliyorsunuz ben farklılıklara saygısı çok fazla olan, herkesi kucaklayan Türkiye sporlu bir insanım. Benim huyumu biliyorsunuz <laughs> hepiniz. Böyle beni sinirlendiren şeyler vardı. Ne bileyim, burada anlatmak istedim. Belki bir daha anlatırım yani farklı farklı, dediğim gibi beni sinirlendiren çok fazla şey var. Öyle üç beş bir şey yok. Belki de başka başka şeyleri de konuşuruz artık, bilmiyorum. Sizin tepkinize kalmış aslında bu. Bir de benim canımın isteyip istememesine biliyorsunuz ki malumunuz. Evet efendim, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Aa, sana şu konuda katılıyorum, ha şu konuda sana hiç katılmıyorum. Ben kavun yiyorum ya. Ya seviyorum kavun. Ne istiyorsun Allah'ın kavunundan? Yorumlarınızı <laughs> bekliyorum. Orada buluşabiliriz. Başka videolarda, başka yerlerde, başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Ama bunu zaten biliyorsunuz. Bye bye. Öpeceğim.